Yeşil ormanların derinliklerinde, büyülü bir huzur içinde minik bir kedi yaşardı. Adı Mavi'ydi ve adı gibi, tüyleri gökyüzündeki en güzel mavi tonlarını yansıtırdı. Gözleri, mavi denizlerin derinlikleri gibi parlıyordu. Mavi, cesur ve meraklı bir kediydi. Her sabah yeni bir maceraya atılmak için sabırsızlanırdı. Bir sabah, Mavi uykulu gözlerini açıp, büyük bir pencerenin kenarına geçerek dışarı bakmaya başladı. Güneş, ormanın üstünü altın renginde bir örtü gibi kaplamış, ağaçların yaprakları rüzgarla hafifçe dans ediyordu. Mavi'nin gözleri bu manzara karşısında parıldadı. Bu harika gün, yeni bir keşif yapmanın tam zamanıydı. Hızla hazırlandı, tüylerini temizledi ve sırtına küçük bir çanta taktı. Çantası, tatlı meyveler, bir su şişesi ve en sevdiği oyuncakla doluydu. Çantasını sırtına asarak yola koyuldu. Ormanda ilerlerken, ilk olarak rengarenk çiçeklerle dolu bir açıklığa ulaştı. Çiçekler öylesine canlı ve parlaktı ki, sanki gökkuşağının renkleri yere düşmüş gibiydi. Mavi'nin gözleri bu güzellik karşısında büyülendi. Mavi, yeni bir maceraya atılmak üzere yoluna devam etti. Biraz ilerledikten sonra, berrak ve serin bir dereye ulaştı. Derenin üstünde, yaşlı ve bilge bir kaplumbağanın oturduğu bir köprü vardı. Mavi, yeni yerler keşfetmek istiyorum. Ormanın sırlarını öğrenmek istiyorum, diye yanıtladı. Kaplumbağa gülümsedi ve, o zaman, bu derenin diğer tarafında bir ağaç var. Bu ağaç, en yüksek meyveleri verir. Belki, Mavi, kaplumbağanın önerisini memnuniyetle kabul etti ve köprüyü geçerek dereyi aştı. Yüksek bir ağacın altında durdu. Ağaç, göğe uzanan kolları ve dolu meyveleriyle görkemli bir görüntü sergiliyordu. Meyveler, ağacın üstünden süzülen yaşlı bir baykuş, Mavi'nin dikkatini çekti. Baykuş, bu meyveler, ağacın bilgeliğiyle büyür. Ne kadar çok şey öğrenirsen, o kadar çok şey görebilirsin, dedi. Mavi, baykuşun sözlerini derinlemesine düşündü ve bir meyve aldı. Mavi, meyvesiyle dolu çantası ve yeni arkadaşlarıyla birlikte ormanın derinliklerine doğru ilerlemeye devam etti. Her adımda yeni bilgiler öğreniyor ve bu bilgilerin getirdiği mutluluğu yaşıyordu. Gün sonunda eve döndüğünde, Mavi'nin gözleri yorgun ama mutlulukla parlıyordu. Günlüğüne yazılar yazdı ve bir sonraki keşif için heyecanla uykuya daldı. Ve böylece, minik kedi Mavi, her gün yeni şeyler öğrenmeye devam etti. Ormanın rengarenk dünyasında mutlu bir şekilde yaşadı.